Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Fidan Gaming'e hoş geldiniz ben Eren. Bugün sizlerle Assassin's Creed Unity'nin on beşinci bölümündeyiz. Ee, hatırlarsanız en son bizim o büyük üstad vardı. Ee, kralın bilerek ölmesini istiyordu. Ee, onun ya, büyük ihtimal kralın idamını izleyecek. Ee, şu an işte kralın idamının olduğu yere gideceğiz. Bakalım. Güzel gidiyor ya. Hikaye güzel gidiyor. Bu arada şey hemen söyleyeyim. Ee, bir tane ek paket vardı. Assassin's Creed Unity Dead Kings diye. Ben alırken o da gelmiş. Ee, sabahtan beri onu oynadım. Para kastım. Ee, şöyle hemen göstereyim. Nasıl gösteremeyeceğim. Yere inince göstereyim. Ee, oradan bir sürü şey kazandım hemen hızlıca. Ee, şeyi açtım. Ee, kilit açma yeteneğinin üçüncü yeteneğini açtım. Silahlardan bu geldi. Ee, şey özelliği, bunun özelliği var. Şey, e, elektrik çarpma, çarpma ihtimali var. Işık daha doğrusu. Işık çarpma ihtimali var. E, o ışık çıktığında adamlar kör oluyor bir süreliğine. Biz de hepsini çatı çatı kesiyoruz. Bu zaten vardı. E, bu da vardı. Bu geldi. Görevden. Bu, bu geldi. Oradaki ek görevlerden birinde. E, onun dışında bakayım, burada bir şey yok. Hepsini aldım bu arada. Heh. Ve şey işte, e, o ek paketle beraber açılan özellik geldi. E, şey, giyotin silahı. Hem silah hem de şey mortar bombası atıyor. Mortar bombasının özelliği de şu. Büyük bir patlama yaratıyor orada. Böyle büyük bir bomba atıyor. Çok hasar, çok güzel bir silah yani. Bir dakika. Yanlış geliştirmemişimdir inşallah. Evet, yanlış geliştirmişim. Neyse. E, çok güzel bir silah. O, onu da şey yapabiliriz. E, onu da diğer bölümlerde kullanırım. Onun dışında üstündeki kıyafet geldi. Hemen şöyle göstereyim. Bu geldi. Bu. Ee, bu işte şey uğraştım da şey yaptım. Şu Napolyon'un başlığı vardı. Onların hepsini toplayınca bu kıyafet açılıyordu. Uğraştım sabahtan beri açtım. Bu geldi. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Hemen dönelim oyuna. Evet. Çok güzel bence skin ya. Şey, kıyafet. Onun dışında şu görevi yapalım da. Bu arada evet, tekrar tekrar söylüyorum, sona, yak-, sona yaklaştık. Son görevler yani. Ana hikayede. Ve ee, üzülerek söylemem gerekiyor ki oyunun son-, sonunun ne olduğunu biraz tahmin edebiliyorum. Ee, bu oynadığım yan görevden falan Ee, spoiler yedim gibi. Çünkü şey, e, yan görev demişim, ek paket. Oyun bitiminden sonraki şeye e, konu alıyor bu ek paket. E, o yüzden biraz kötü oldu. Ama bayağı bir para kastım diyebilirim yani. Yaklaşık bir e, bin yani. Bir, bir milyon pardon. Bir milyon şey kastım işte, para kastım. Hadi bakalım. Yapalım şu görevi.
Bring them to the now.
<laughs>
Are you sure Germain will be there?
Yes, I'm sure.
Then what are we waiting for?
Let's split up. We'll cover more ground that way.
Doğru diyorsun Arno'cum. Doğru diyorsun. Ayrılmamız daha mantıklı. Evet. Şimdi adamı bulacağız. Ve bulduk. Yok, bu kral. Evet, bu kral.
Bring forth the condemned.
Tamam. Germain'i öldür. Alanı keşfet, fırsatlar yarat. Tamam. Çok tehlikeli. Yaptığım şey çok tehlikeli. Kafanı getirsen aslında. Dur. Ya çıkın şuradan. Abi bir şey göremiyorum.
I'll bring you down a peg. Let's get him. Yes!
Batırdık. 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 Baştan başlayalım.
O zaman bir dakika çatılardan gidelim ki keskin nişancıları kolay avlayabilirim. Aynen mantıklı. Orayı bu arada kesmeyeceğim. Normalde keserdim ama e, bu seferlik kesmeyeceğim. Yani çok uğraştırmadı beni. Evet, şimdi daha mantıklı yaptığımız. Ee, onu niye öldürdüm derseniz sıkıntı çıkaracaktı. Neredesin Germain? Neredesin ya? Abi Germain yok. Adam yok. Adam yok abi. Bulamadım adamı. Oo, kasa kasa portakal ne güzel. Abicim kasa, kaça satıyorum ben alabilirim onları ya. Şey geldi nasıl olsa. Arkadan dolanmam lazım. Hadi. Ama benim o paralı paralı işte bu. İşte bundan bahsediyorum. Hayat kurtaran özellik ya. İşte bu. Oyun kasma, oyun kasma, oyun, oyun. Oo, oradaki bir dakika dört. Gelin lan buraya.
Hadi. Ahaha. Geberin. İki tane potumu harcadım lan sizin, sizin yüzünüzden. Aha buldum. Buldum. Germain'i buldum. Ama ölmeyecek. Ölür mü o şerefsiz? Ölmez tabii ki. Selamünaleyküm.
Hello, Arno.
Monsieur Germain.
It's fitting you are here to witness the rebirth of the Templar Order. After all, you were there for its conception.
Monsieur de la Serre.
Ah, I tried to make him see. But the Order had become corrupt, clutching at power and privilege for their own sake.
Şerefsiz.
But you could set it right.
Tam bir şerefsiz ya.
Is that it? All by killing the man in charge.
No, de la Serre's death was only the first stage. This is the culmination.
Evet, kralı alaşağı ediyorlar.
Peuple, je meurs innocent. Messieurs, je suis innocent de tout ce dont on m'inculpe. Je souhaite que mon sang puisse cimenter le bonheur des Français.
King is merely a symbol. Symbol can inspire fear. And fear can inspire control, but men inevitably lose their fear of symbols, as you can see. This was the truth de Molay died for. The divine right of kings is nothing but the reflection of sunlight upon gold. And the crown and church are ground to dust.
Yapma be. Kurtaramaz mıyız abi? Elis, Enis.
He who control the gold will decide the future.
Ya, abi Elis, Elis, Elis kurtarabilir.
Jacques de Molay.
Kurtaramazmış.
Vous êtes vengé.
Öf, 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 iğrenç.
I must take my leave. Good day to you. Kill him.
Kolaysa öldürün. Hadi bakalım. Bu arada pardon. İşte bu.
Quite an entrance.
What are you doing? Go after him!
I'm not leaving you here to die.
İkisini de aynı anda vurabiliyorum ya.
I can handle it. Go after Germain. No, damn it!
Stop her!
I can handle it. Go after Germain.
Elis'im şu an gidemem onun peşinden.
Just go. Follow Germain.
It's not worth Don't be absurd, you can't fight so many on your own.
Hah. Olmaz Elis. Elis olmaz Elis. Seni bırakamam Elis. Elis'im. Aşkım. Seni bırakamam.
Elise, wait!
Abi Elise wait diyoruz da biz kızdan hızlı koşuyoruz. Gel lan. Güzel kız ya Elis. O, o üst üste ışıklar ışıklar.
Elise, it's over. Let's go.
I'm not letting him get away.
Pox on the big welcher!
Elis, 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 Elis kızım. Ya bekle işte ya. Öf. Kendi başına buyruk anasını satayım. Bekle. Seni korumak için kal kalıyoruz.
He must have gone on foot.
Elise!
Aa, arabası hoş. Koş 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 koş. Yakalayacağız lan.
He's gone. Damn it! Our one chance!
Hayır.
It's not over. We'll find another lead.
Aynen öyle. Aynen öyle.
No, we won't. You think he'll be so careless now, knowing how close at heel we are? You were given a golden opportunity to end his life and you refused to take it.
To save your life.
It isn't yours to save.
What are you saying?
Bak bak.
I'm willing to risk everything to put Germain down. If you don't have the stomach for revenge, then I don't need your help.
Elise. Elise!
Tövbe yarabbim yani. Abi kız milleti değil mi? İzleyen varsa bu arada özür dilerim ama yani aynı. Aynı. Ne yapalım yani? Ne, ne, ne yapmamı istiyorsun Elis? Elis ne yapmamı istiyorsun? Bana söyle. Ha, onu yapıyoruz yapma diyor. Bunu yapıyoruz yapma diyor. Ya yeter yeter ya. Biz de insanız ya. İnsa, insaf yani. İnsaf denen bir şey var. Yapmayın gözünü seveyim. Yapmayın bak. Buradan sesleniyorum bak. Genel olarak. Bir tek Elis'e değil. Elis'e de sesleniyorum. Herkese sesleniyorum. Yapmayın böyle. Gözünü seveyim. Neyse.
İnşallah videoda kasmıyordur. Şey, oyun kasıyor şu an bende ama. Şimdi konseyi bilgilendirelim bakalım. Ne diyecekler bize. Şimdi diyecekler onu yaptın, bunu yaptın, onu öldürdün, bunu öldürdün, bize niye haber vermedin diye yine atar gider yapacaklar. Sinirleneceğim ben de yine.
Ah, my friend. Hello.
Hayırdır? Bir dakika, onlar kap-, onlar niye kapıda? Evet. Evet. Bizi birlikten falan mı çıkardılar yoksa? Şaşırmam doğrusu ama. Olmasın öyle bir şey ya. Olmasın ya.
What in God's name happened at the Place de la Révolution today?
Germain was there, and I know what his plan is. You have to...
You were told to leave that investigation to others.
Yes, but listen.
Yes, but listen. Is that the regard in which you hold the Brotherhood?
Dedim. Dedim.
I knew this would happen. I told Mirabeau that you were too obsessed with your personal vendettas.
This is why I joined the Brotherhood.
Yes, not because you shared our ideas or felt called to the service. For revenge.
For redemption.
Call it what you will. You've defied the orders of this council repeatedly, pursued targets without sanction, and flouted our creed at every step.
Master Trenet?
In light of these actions, I find I have no choice but to call for a vote of expulsion.
Lan! Lan!
Master Bellier.
Agreed.
Abi!
What are you...
Master Kemar.
Yapmayın.
Agreed.
Ya siktir oradan ya. Öf.
Arno Dorian, you are attainted. Your rank and title are stripped from you, and you are hereby exiled from the Brotherhood of Paris.
Ya siktir oradan ya.
You cannot be serious. Listen, I know what Germain is doing. I can stop him.
The decision of this council is final. We give you leave to go.
Hoba. İyi lan. İstenmediğim yerde durmam anasını satayım. Kendim halledeceğim lan işimi. Kendim yapacağım lan. Kendim yap değil mi lan? Yaparız anasını. Niye yapmayalım? Yaparız ya. Size mi muhtacız lan biz? Zaten size bir şey bildirmiyorduk. Şimdi iyice kafamız rahat olur. Allah Allah. Tiplere bak, tiplere bak ya. Bu ne abi? Konseyin kararı budur. Böyle gidin. Çekip gidin lütfen. Versailles. What?
Sakın bunların hepsinin bir rüya olduğunu söyleme bana. Buraya kadarki yaşadıklarımızın. Değildir değil mi yani? Değildir.
Damn.
Çok saçma olurdu yoksa. Abi tipe bak ya. Babasının saati yok.
No, no, no.
Babasının verdiği saat yok.
Where is it?
Ne gördü?
Brasserie Garceau. Was that last night?
Hatırla yavrum. Hatırla evladım. Evet. Hatırladım. Abi bizim Versailles'te ne işimiz var? Ben bu arada Versailles'teki tüm chestleri topladım. Hiçbir şey kalmadı yani.
Get the hell out of here!
But I...
Out! You've caused enough trouble for one night.
Fine. I'll procure my wine in some other fashion.
Eagle Vision'ı kullanınca kafa bin beş yüz oluyor. Bunlar görmüyor mu lan bizi? Abi Arnold'un kafa bin beş yüz ya.
Please fresh at all.
I'll sacrifice you, maggot! You're going nowhere!
Lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Bir kere adam olun be. Bir kere biriniz adam olun lan. İyi, iksirlerin falan duruyor da kıyafet gitmiş. Bir şey soracağım da her şey bu bir tek şarap için mi yani? Galiba evet.
Oh, it was last night. Maybe I left it there.
Evet. Şey, Versailles. Tüm chestleri aldım. Oğlum senin kafa niye bin beş yüz ya?
I don't do business with anyone of your
Kafa bin beş yüz olunca Eagle Vision açamıyorum. Şey, Şahin görüşü neydi? Kartal görüşü. Kartal mı Şahin mi? Vallahi ikisinden biri işte. Anonim, sakin, sakin.
Looks like someone got into a fight.
Oh, Christ. Not you again. Didn't do enough damage last night.
No, I, I just... My father's watch. Have you seen it?
I see nothing. Might want to ask one of the four men you picked a fight with. Idiot.
Dört adam mı? Of of, bu ne abi ya? Abi kafaya bak.
Watch it! You don't want to do that, boy.
Piss off, old man.
Gel, yolla gelsin. Yolla gelsin. Ananı sikeyim var ya. Yolla gelsin. Ama E'ye basamıyorum ben. Orada bu arada E'ye basamadım. Dodge'layamadım yani skill'leri. Yine parladı. Abi silahımı seviyorum ya. Kılıcımı. Pasifi çok O P. Tamamdır. Var mı başka? Yok. Aha. Şerefsiz herif.
Aa, şerefsize bak. Şerefsiz. Şerefsiz. Aa. Keşke kıyafetimiz olsaydı.
You.
Abi şansa bak.
Where's your boss?
Oh, shit!
No. Get back here.
Lan kaçabileceksin de sanki. Sarhoşsun şerefsiz ya. Aa, kaçıyor lan. Hocam bu sarhoş değil miydi? Abi. Oh.
Where?
The palace! They're at the palace!
Hangi saray?
Thank you.
Son, sonda iyiydi ama.
Ça va vous coûter un peu d'argent, monsieur.
Thank you. Hadi bakalım. Çok hadi bakalım diyorum ama olsun. Ee, evet gençler. E, bugünlük de bu videodan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, özellikle kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.